Abi çok iyi ya, çok iyi ya, abi çok iyi ya, çok iyi ya, çok iyi ya.
Senden daha güzeli yok, olsa da görmezdim. on beş dakikaya burada motor. Benim kasada para biriken bulmuş olurum hiç kızdan birine. Baş ağrısı s- sizi. Ondan dedim cano beni her zaman yesle. İlk parayla kombinim çok fena, yağmur yağmasın.
Yo.
Sen vermek istedin.
Aa! Hani bir verse daha girip bir daha o nakarat okuyup bu sefer bu melodiyi en son versen tam o zaman albümün bitirdik havası daha iyi verirmiş moruk.
Ben kod oynarım, sen Valorant. Ama ben senden daha iyi çünkü daha çok adam vuruyorum. Lavuklar diyor bana bu yetenek nereden geliyor? Onlar diyorum aileden geliyor ama bana inanmıyorlar. Lavuklar bana inanmıyor çünkü Basiflex gibi yükselmemi istemezler. Bu işi yapıyorum çünkü çok getirisi var. Benim manita çok kılı Deon'a çift bakar. Ben de tabanca yok çünkü annem kızar. Mahallede diyorlar bana Tupac çünkü rapim çok iyi. Ay. Ben kod oynarım, sen Valorant. Ama ben senden daha iyi çünkü daha çok adam vuruyorum. Lavuklar diyor bana bu yetenek nereden geliyor? Onlar diyorum aileden geliyor ama bana inanmıyorlar. Lavuklar bana inanmıyor çünkü Basiflex gibi yükselmemi istemezler.
Yo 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 yo. <laughs> Oğlum nasıl yaşıyordum lan ben? Yo, aqadz yeni video. Doğru. Baba bu aqadz nerede ya? Bu aqadz nerede bu aqadz bro? Why is he not posting bro? I miss him so much. Arkadaşlar Instagram Reels çekmekle meşgulüm bro. I'm sorry. Reels çekiyorum. Keyfime bakıyorum. Random şeyler atıyorum. Bir tane şarkı yaptım. Onların videosunu atıyorum. beş yüz falan izletiyor. Hatta bak şu an bakayım. Şu an hemen söylüyorum arkadaşlar size. Hemen söylüyorum. Sonra videomuzun konusuna geçeceğim. Bak beş yüz beş yüz izlenmiş bro. beş yüz izlenmiş. Giriyorum. Bak beş yüz izlenmiş. beş yüz hiçbir şey bu arada Instagram Reels'te ve beş, beş beğeni var. dört yorum var. yirmi iki kişi de arkadaşına yollamış. Yani bu kadar az izlenmede bu kadar etkileşime sokan bir videoyu sen niye patlatmıyorsun? He? Neyse abi kendi bilir, kendi bilir platformlar. Ben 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 yapıyorum bro. Ben olayımı yapıyorum. Onun dışında e, aqadz saat tam olarak e, şu an sıfır yedi on beş. Saatin yedisinde ne yapıyorsun diyecek olursanız. Dün sanırım Lvbel'ın albümü çıkmış dayı. Bak otuz Mayıs aynen, hatta bugün. Ya on iki bugün işte. on ikidir, birdir. Ne tam olarak kaçta çıktığını bilmiyorum. Buna reaksiyon çekeceğiz. Ee, şöyle bir bakıyorum. Resim gayet sade. Yanlış bilmiyorsam yaz geldi diye çıkarmayacak mıydı bunu storylerden bildiğimiz kadarıyla? Yaz geldi diye çıkmamış. Ee, iki tane önceden çıkarılan var. Bunları geçeceğim, dinlemeyeceğim. Arararla ha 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 dinlemiyoruz. Mermer. Bak buna bazı yerlerde karşılaştım. Güzel bir şeye benziyor. Buna bakacağız şimdi. Bakalım Lvbel Baba yapmış mı? Lvbel Baba yazın sonunda on milyon stream'e ulaşacak mı? Buna bakacağız şimdi. Hadi bakalım.
Bozularak geliyor.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer. Haftada beş gün berber.
<laughs> Yo. Ya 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 bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Giriş biraz garipti ama bro. Oo bak dramlar sonra geldi, çok iyi oldu orası. Bir daha.
Dönmek, sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler.
Ya.
Öl bense hiçbir zaman ölemem.
Ölmem.
Bilmiyorum hiç neredeyim.
Yeah.
Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin.
<laughs>
Allah'ım sanki cennet bura. Sen yazı ol aşk ben hep dura. Allah'ım sanki cennet bura. Tesisat vurur Berlingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilenmiyor. Magazinciler yakalıyorlar.
Bu arada bu arada Batu'yla label barışmış.
Semsert
Rally iki ne zaman gelecek onu bekliyoruz şu an. Rally iki gelsin. Bir drill'e dönülsün. Bir nostaljiye yapılsın.
sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç.
Güzel. Tarzını yapıyor ya. Vallahi tarzını yapıyor. Bir şey diyeceğim. Bunu aldım beyler. Bunu aldım. Ha ha ha'yı geçiyorum. Yaz geldi açıyorum. Birinci parçaya puanım puanlayamam bile. Çok iyi.
Sen daha beni hiç görmedin ki. Hakkımda her zaman konuşamazsın. Ailem bile seni sevmemiş ki.
Uuu.
Ben nasıl seveyim ah be tatlım. Eskiden hızlı değil. Kızlar hep disco seviyor. Kızlar hep miyav yapıyor meow. Ben onları çok seviyorum. Yaz geldi hava çok.
Ya.
Antalya ses ver. Baba ben koyarım onlar izler. Evimde dub. Açtın sisler, maskeyi sikeyim onlar seni gizler. Aşkım bana fotoğrafı geldi hava çok güzel.
Ya aynı genel aynı ya ama ya yapıyor adam ya. Vallahi yapıyor ya. Aynı genel bir şey yani bir şey yorumlayamıyorum. Label işte bu. Hani diyorum bir şey diyeyim bari. Lan aynı şey ama güzel amına. Anladın mı? Çok bir şey diyemiyorum.
İngilizce benim çok süper. Bizim arabalar hep dikkat çeker. Bodrum, İzmir, Antalya ses ver. Yaz geldi hava çok güzel.
Sözde kimseler sevmiyor. Ya yaz geldi parçasını bu arada ben enerjik beklerdim bir şey demek gerekirse. Ama böyle he de de okudu. Fena değildi bu. Mermer kadar buna yükselemedim. Hatta bak beğenmedim bunu. Yani kitaplığımı eklemedim anlamında. Şimdi sözde kimseler sevmiyor. Diss parçası.
Arara bab barara bab. Ver bakayım Akdo. Beni sözde kimseler sevmiyor ama bütün kızlar hep peşimde.
Aa, böyle işte.
Beni sözde kimseler sevmiyor ama ararlar gecenin beşinde. Kafam rock lütfen haydi tüm her şeyi boş verelim. Kendini sikersin benimle yarışıp. Derim ki onların hepsine yazık. Siklemem durma bana laf atıp. Çok yükseldin lan öyle sanıp. Deriz ki sizin halinize yazık.
Labelca beş baba Porsche'la gezer, sen sandaletle onun marka gezer. Her şeyi alırım bakmadan, sizinkiler otuz beş tane mağaza gezer. otuz dört bu tıkanmış sizin tarlaya fareler dadanmış. Ben size önceden bak söyleyeyim, sonra dersiniz büyük adammış. Bizim masada pırlantalı Cartier, istersem çağırırım partiye. Bizim herkes herkes kırıktır, aniden dönüşebilir mematiye. Beni sözde kimseler sevmiyor ama bütün kızlar hep peşimde. Her şeyi alırım bakmadan, sizinkiler otuz beş tane mağaza gezer.
Okey.
Arara baba barara baba arara baba.
Okey. Bunun liriklerini sevdim ama dediğim gibi bu bilmiyorum ya, beş milyon stream'de takılı kalacak bir şarkı gibi olmuş tam. <clears throat> İki tane sarı. Bak bu, bu bundan umu- umutluyum birazcık.
Ver bakayım Akdo. Bana bak da. Şimdi bak gerçek ses geldi işte burada.
Ah hadi.
Ha ha ha.
<laughs> Yo.
Ver bakayım Akdo.
Yo.
Bana bak da.
O neydi?
Şimdi bak gerçek ses geldi işte burada.
Şimdi bak gerçek şimdi bak gerçek ses geldi diyor.
Ha.
Ne o?
Ver bakayım Akdo. Bana bak da. Şimdi bak gerçek ses geldi işte burada. Ha ha ha. Kankam baktı. İşte şimdi wow. Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan baba mekanı yaktı. Lefkoşa ortam diskolarda kıvırtan iki tane sarı için kankam tarla yaktı. Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan baba mekanı yaktı. Ve ben onu yak. Wow. Uçuyorum sanki jetin içindeyim kanki. Pek
Bunda akmış, bunda akmış, bunda cidden akmış. Zaten isimden belli yani. Sarılarda zaafı var Lvbel Reis'in. Şarkıda da akmış yani.
havalısın aşkım. Hmm. Belli gülüşünden senin için birçok canı ben yaktım.
Buna gene mermer kadar yükselemedim ama bu da fena değil. Aldım. Bana ne geliyor? Bana ne? Bak bana ne de iyi bir parça gibi geliyor. Bakalım.
Akto.
Bu arada başka bir şey yok. Featuring yok. Lvbel ve Akdo. Gene aynı kadro devam.
Üf. Bana ne sen esmer değilsin bana ne. Bana ne sen sarı değilsin bana ne. Bana ne sen benden değilsin bana ne.
Ya.
Bana ne e bana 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 ne. Kombinim çok fena yağmur yağmasın. Sen vermek istedin ama almadım.
Aa! Ya.
Bana ne sen kimsen kimsin bana ne.
İşte bu amına koyayım ya.
Avare oldum aşkından avare. Yemek yemeye gittiğinde bebeğim karşında ben varım.
Ah.
Trafikte gidiyorsan bebeğim arabada ben varım.
Ya.
Camdan dışarıya baktığın zaman karşında ben varım.
Ah.
Kim var orada ses ver bebeğim orada da ben varım.
Benim düşmanlar nerede nerede onlar yerdeler. Kızlar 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 neredeler?
Anladın da bu ya. İşte bu ya bro. Al direkt aldım. Şarkının ortasında aldım ya. Oğlum olay bu işte ya. Sen senin tarzın bu işte. Bayağı iyi.
Benim düşmanlar nerede nerede onlar yerdeler. Kızlar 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 neredeler? Benim düşmanlar nerede nerede onlar yerdeler. Kızlar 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 neredeler? Bana ne sen esmer değilsin
Tam böyle arabada aç açarsın, bağıra bağıra söylersin. Tam kulüpte çalar. Bu her yerde çalar. Hani bir kokoreççi de çalıyor anca şu. Kim diyordu onu? Motive şey diyordu ya. Yani bu, bu kokoreççi her yerde çalar bu şarkı mesela. Ya net on milyon olacak bu adam. on milyon aylık stream'e ulaşacak. Bu videodan söylüyorum. Bu yaz sonu ne kadar? Lvbel C beş on milyon aylık dinlenir. Bak buradan söylüyorum.
bana ne? Bana ne sen sarı değilsin bana ne?
Bana ne? Bayağı iyi olmuş bu. Ba- bayağı beğendim. Hava hava geçiyoruz. Anladım seni. Biraz ciddiye girdi.
Ue.
Veh.
Ver bakayım Akdo.
Veh. Veh.
Hmm. Ue, Porsche'nin rengiyle uyumlu Gucci. Us kızlar seviniyor sanki Putin'im. Sizin rapler tıraş ve hepsi kopi.
Bir dakika.
Kimseye değeri vermeyi çederinden. E, e, kelle paça beni eti robot.
Oo, bir dakika.
E, e, canım beş dakikaya burada motor.
Ya.
Benim kasada hep para biriken koymuş olurum üç kızdan birine. Kalanlar diş. Her zaman bakarım işime. Bu bebek İzmirli Karşıyaka benim ayakkabı.
Ananı sikeyim. Ananı s- ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor?
Beş dakikaya burada motor. Benim kasada hep para. E, e, kelle paça beni eti robot. E, e, canım beş dakikaya burada motor. Benim kasada hep para biriken koymuş olurum üç kızdan birine.
Ananın amı, ananın amı bir dakika.
Kalanlar diş. Her zaman bakarım işime. Bu bebek İzmirli Karşıyaka benim ayakkabılarım Balenciaga. Olurum otomatik şekil baba. Sen de sıçarsın otomatik aga. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı?
O siktir.
Canım ben tavlarım seni. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Volkswagen G T E. Herkesi getirdim göte E. Mo. Tertemiz B P. Selamlar Esentepe. O. Kolumda ikişer karti. Agalarla yapı parti.
<laughs>
Benim haterlarım anti. Onlar da dinliyor harbi. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni.
Anladım seni.
Az önce yanladın mı?
Ya. Favorim. Bitti şu an. Bitti yani. Bitti şu an. Yani şu kalan şarkılardan bunu geçer mi bilmiyorum. Ama label yani bu. Hiç belli olmaz. Abi bu ne olmuş? Şaka mı bu oğlum? Bayağı iyi. Baya, bu favorim oldu. Bu favorim oldu.
Canım ben anladım seni.
Anladım seni ha.
Canım ben anladım seni.
Aa bak oradan sinkledim. Ritim işi baba. Ritmi yapıyoruz bro. We in this bitch. Aqadz Gang. Yeah, A B V. Komik bir beat.
Wow wow wow. Lvbel C beş baba iki bin yirmi dokuz şampiyon. Elimde Chivas bilmem kaç yıllık. Diğer manitaya mekanda yakalandık. Aha gel girelim.
Dur kolumla kıstım. Kral bir dakika. Kıl- Kulaklığın şeyiyle kıstım. Dirseğimle. Öyle bir hype etti ki. Kral ya.
Mekanda yakalandık. Ah bu kadarı da olamaz artık. Ah bu kadarı da olamaz artık. Kız sıcak bende ondan daha. Gel girelim bebek yangınlara. Selam olsun tüm aşklarıma. Pır pır kalbim ondan ona. Uçuyorum bu gece tüm sahne benim. Mekandaki bütün muhitleri bana getirin. Birine dedim hadi gel şekerim. Senin için vampir olup kan çekerim. Şarkılarımı sever tüm kızlar. Kızlar sizin için bu kalp sızlar. Benim kalbi çalmış hırsızlar. Benim kalbi çalmış hırsızlar. Seni görmek bile istemiyorum. Gözüme lütfen ver
Ver ver ver. Ver. Ver artık. Ver ver ver.
Wow wow wow. Lvbel C beş baba iki bin yirmi dokuz şampiyonluğu.
Ver, ver.
Peki peki. A- yani A B V şey olmuş. Story şarkısı olmuş. Story, Reels, TikTok. Artık whatever you call it bro. Peki peki.
Pa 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 pa. Lvbel C beş mahallede.
Geldi gene. Gene geldi.
Honda'nın içinde. Kır.
<laughs> Honda'nın içinde.
Şimdi birazdan başlıyorum. Rom. Rom. Rom.
Bir şey diyeceğim. Dur dur dur, girme girme. Hop oy bak. Son salisede tuttum baba. Fare skill'leri. Şu cümleyi bir daha alabilir miyiz ya? Lütfen. Bir daha.
Başlıyorum.
Baş, bak, başlıyorum.
Rom. Honda'nın içinde. Kır. Şimdi birazdan başlıyorum. Rom. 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 Ha, bakıyorum düşmanlar kudurmuş. Yana yana kül olsunlar. Amcalar beni yoluna bakarsın. Peki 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 peki. Manita yanımda, kumsaldayım. Muhtemelen onunla bu son ayım. Yine de ona bunu çaktırmadım. Çaktırmadım ama yaptım kıyım. Yakaladım sandım tam bu sefer. Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay kay. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yolu.
Abi çok iyi ya, çok iyi ya, abi çok iyi ya, çok iyi ya, çok iyi ya.
Evet arkadaşlar, kendime geldim. Şimdi devam ediyoruz. Senin gözlerin yaktı beni. Devam. Bunun snippet'ini dinledim sanki.
Bunu bil. Gece beni düşünürsen rüyandayım, bunu bil. Senin için savaşırım, benim için son.
Yani bu tam benlik değil dediğim gibi. Bunu eklemeyeceğim. Mektubum sana.
Bunu aşkıma yazdım.
<laughs> Hadi bakayım.
Aşkıma aşkım.
Yes.
Mektubum olsun altında. Üzgünüm, gerçekten olamadık biz. Aşkımız başka yazlara kaldı. Farkındaysan iyi olamadık hiç. Aşkımız başka yazlara kaldı. Ol- Senden daha güzeli yok, olsa da görmezdim. Ah, çok kötü oldum aşkından. Derbeder oldum aşkından. Aklımı aldım başımdan. Yine aradım dün aşkımdan. Gördün, kopamıyorum ben senden.
Ya altyapı dinletiyor ya. Bu so- son üç. Abi melodi güzel. Ne yazmışsın label burada ya? Bunlar bu hiç olmamış amına koyayım.
Yok, olsa da görmezdim. Gözlerinde olsun.
Ya ya. Bunu hiç sevmedim. Son outro şarkısı biçiminde olabilir, olmayabilir. Dikkat et deyip albümün sonuna geliyoruz ya. Vallahi on iki on üç şarkı hızlı geçti ha. Ama kısa yani genel. Kısa baksan birer dakika yani şarkılar. Okey. Boom bap mi yoksa? Of, bir boom bap yapsa.
Wow. Label C beş baba.
Evet, boom bap.
Akdo.
Yes, yes.
Ah, ah.
Ah, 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 go.
Hissediyorsun C beş her zaman bir demek. İstiyorsan dene beni, bırakırım bir demet. Gel öğresin baba sana harbiden ticaret. Yemediysen hiçbir zaman yedirirler, dikkat et. Herkes olmuş abi, anlatıyorlar çocuklara. Seni dinledim, sesin geldi çocuk baya. Amına kodumun özentileri. Baş ağrısı s- sizi. Ondan dedim cano beni her zaman yesle. İlk parayla aldım bir ben, sonra dedim yes be.
Yo.
Allah canı sana verdi, buna emanet de. Bir gün gelir alırlar bir tane emanetle. Ha evet, benim takımdaki bütün herkes pirana. Her yerde siktiririm seni İstanbul'dan Tiran'a. Seni yalaka.
Ananı sikeyim ya. Oğlum ne yapmış amına koyayım ya oğlum. Bak buradan biraz böyle bir eski label havası aldım ha. Burada bir sertlik var amına koyayım. Bunların hepsi makaraydı, burada bir sert geçirmiş. Geçirmiş ama. Güzel geçirmiş.
Kırım bir demet. Gel öğresin baba sana harbiden ticaret. Yemediysen hiçbir zaman yedirirler, dikkat et. Hissediyorsun C beş her zaman bir demek. İstiyorsan dene beni, bırakırım bir demet. Gel öğresin baba sana harbiden ticaret. Yemediysen hiçbir zaman yedirirler, dikkat et.
İkinci verse'ü ver. Beat change mi yoksa?
Yemediysen hiçbir zaman yedirirler, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Oh!
Yemediysen hiçbir zaman yedirirler.
Beat change, beat change. Hadi değiştir, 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 değiştir.
Yemediysen hiçbir zaman yedirirler, dikkat et, dikkat et.
Kaç? otuz altı. Değiş ya, değiş ya.
Yemediysen hiçbir zaman yedirirler.
Dikkat et. Bak bu bak bu da güzel olmuş ama buradan bir daha böyle bir sert girseymiş. Ah bir gireymiş bir daha. Ah bir daha gireymiş. Kalanı full melodi büyük ihtimalle. Outro'ya bir de. Outro'ya ondan. Of ya, bir verse daha gidip bu şarkıyı üç dakika yapıp, hani üç elli gibi bir şey yapıp, hani bir verse daha girip bir daha o nakaratı okuyup bu sefer bu melodiyi en son versen tam o zaman albümün bitirdik havası daha iyi verirmiş moruk.
Yemediysen hiçbir zaman yedirirler.
Beğendim. Yedirirler, dikkat et. Yes. Belly Dance ya, bir dur ya. Bir dur ya Belly Dance. Belly Dance falan deme bana. Bir dakika ya. Bir dakika adam ya. Bir dakika motive adam, bir dur. Evet arkadaşlar, albüm bitti. Albüme puanım. Bak albümde kaç şarkı beğenmişim? bir, iki, üç, dört, beş. on üç şarkılık albümde beş şarkı beğenmem. Ben bir de çok seçiciyim. Aşırı iyi benim için. Sizi bilmem. Ama albüm geneli çok güzel. Makara. Bildiğimiz label. Ama sonda sikmiş yani. Sonda ayrı bir şey var. Bir boom bap var. Bayağı iyi. Ben beğendim. Dinlenir yani. Bu beş şarkı sürekli sürekli çalar bende. Bayağı iyi olmuş. Dediğim gibi bu arada buradan söylüyorum bak erkenden. Şu an kaç var label'ın söylüyorum size. Bak şu an yedi nokta sekiz milyon aylığı var. Bu yaz bitmeden on milyona varacak bu adam. Bak şimdiden söylüyorum. Dick riding yapmıyorum. No dick riding. Söylüyorum sadece. Analiz. Bu adam on milyon olacak kardeşim. Yaz sonuna kadar ama. Yaz, yazın değil. Yaz geldi zaten. Yazın sonuna kadar on milyon. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz. Albüm geldi. Albümün aynı günü reaksiyonu atıyorum. Güzel bir albüm dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada video çekmeyi, kapatmayı, her şeyi unutmuşum. Uzun zamandır çekmiyorum. Instagram'a video atıyorum bu aralar. Instagram'ı takip edin. Buraya bir yere koyarım. Koymak istersem alta koyarım. Alta zaten otomatik de koymuş olabilir. Beğenin, abone olun. Önünüze çıkarsa ki videoları önermiyor yani. Önerirse de abone olun, like atın kardeşim. Yoruma yazın ne çekeyim. Bunu her videoda diyorum. yirmi izlet izletiyor YouTube, anladın mı? Yani yirmi izletiyor mesela ama yirmi kişiden beşi etkileşime giriyor, anladın mı? Patlatsa full patlayacak, her yerde olacağım da. Mesela Instagram'da bunun ee, şeyi, kanıtı. Durmayacağız ama. Durmak yok. Durmak yok. Çünkü kanıtlıyor. Bir şey var diyor. Okey diyorum ben de. Okey. Eyvallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi olmak isterseniz de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Peace out bro.